Benim odamı beğendiniz mi? Unutmayın sakın. Bu koltuğu ya.
Bu Pontikella.
O da, o da ben bir saat
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün uzun zamandır yoğun istek üzerine herkes Şilan'ın oda turu dediği için en sonunda ben de Şilan'ın oda turunu çekmeye karar verdim. Ve şu anda Şilan da yanımda. Aslında ben ona beraber video çekelim dedim ama Şilan ne yapmak istedi?
Kene tukkum.
Kinetik kum. Kinetik kum oynayacakmış. O benim videoma katılmak istemiyor. Şu an canı istemiyor. O yüzden orada takılacak. Ben de bu arada size Şilan'ın odasını anlatacağım. Ee, öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Dün akşam Şilan'ın odasında bir takım değişiklikler yaptım. Ee, aslında şu anda Şilan'ın odası tam değil. Neden tam değil? Ee, biz Şilan şu anda bu odada yatmadığı için, kendi odasında uyumadığı için, bizimle uyuduğu için ona yeni bir yatak aldık. Çünkü bir önceki yatağından memnun değildik arkadaşlar. Yeni yatağımızı Olego Baby. Evet, doğru söyledim umarım. Olego Baby'den aldık ama gelin görün ki koronavirüs mevzusu çıktığı için mecburen hani iki taraflı olarak kimse zarar görmesin diye ertelemek durumunda kaldık gelişini. Aslında yatağımız hazır ama getirilip kurulması için vesaire için beklememiz gerekiyor maalesef. E, yatağa geldiğinde zaten hepinize göstereceğim çünkü çok güzel bir yatak aldık gerçekten. Çok beğenecek Şilan zaten. Çok e, farkında şu an, biliyor ama görmedi daha. E, şöyle başlamak istiyorum. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şilan bu odada yatmıyor dediğim gibi. Bizde kaldığı zamanlarda babaannesi yatıyor şu anda Şilan'ın yatağında. Şöyle bir kapısından, kapısından girişinden başlamak istiyorum. Bu Şilan'ın doğumundan itibaren aldığım kapı süsü. Çok özel bir kapı süsüydü. Böyle yapma çiçekler hepsi. Kurutulmuş gerçek çiçek birçoğu. Ee, nereden almıştım onu ben? Bakın hatırlayamadım şu an, biliyor musunuz? Ha, Lule Butik. Lule Butik'ten aldım. Evet, hatırladım. Ee, çok severek almıştım. Doğum e, odasında kullanmıştık ve sonra o günden beridir hep Şilan'ın odasının kapısında duruyor. Bunları e, yine nereden aldım hatırlamıyorum. Daha önce Instagram'da söylemiştim. E, üç tane böyle raf gibi bir şey olsun istemiştim Şilan'ın odasında. Bunları o şekilde aldım. Ve buraya da Şilan'ın mini bez squishy'lerini koydum. E, çünkü onları çok seviyorum ve orada hani çok güzel gözüküyorlar bence. Sonra Şilan'ın e, bir çalışma masası var arkadaşlar. Normalde odası Çilek Mobilya'nın odası, Natura Baby. Bu yatak, işte buradaki her şey takım aslında. E, bu masada o takımla birlikte geldi ama çok aşırı kullanışlı olmadığı için, şu an için Şilan daha küçük olduğu için şimdilik öylesine masayı buraya e, koyduk diyebilirim. Burada ufak tefek oyuncakları var. Aslında Şilan'ın e, oyuncaklarının büyük bir kısmı, hatta çoğunluğu e, benim odamda bazanın altında. Çünkü gerçekten hepsini çıkaramıyorum. E, Şilan çünkü hepsini çıkardığım zaman dağıtıyor ve ben artık başa çıkamıyorum. Hem de e, biliyorsunuz uzmanlar da böyle söylüyor. Ara ara işte saklayıp tekrar geri çıkarın oyuncaklarını falan diye.
Bir diğer kısmı da oyuncaklarının bu yatağın altında bir ebeveyn e, yatağı var. Orada peluşları. E, oraları hiç karıştırmıyorum. Şimdilik bir büyük ayısı orada duruyor. Birkaç tane yine böyle büyük peluş oyuncağı benim odamda. Şöyle yatak odasında gardırobundan başlamak istiyorum. E, gardırobunda şu anda çok aşırı bir kıyafeti yok. Neden diyeceksiniz? Çünkü yaz geldi arkadaşlar artık. Ben kışlıklarının birçoğunu kaldırdım aslında, ayırdım. E, bir kısmı duruyor daha. Ve Şilan'a yazlık alışveriş yapmadık. Hiçbir şey yok. E, kıyafetlerini bu şekilde, bu e, askıları ben Ikea'dan almıştım. Yeni alışveriş yaptığımda çok lazım oluyor. Yani ömürlük askılar. Kaybolmayacak şekilde ben bunları böyle aldım. Ne alırsam alayım bunları asıyorum. Çünkü çok severek almıştım. Burada bir iki tane geçen yazdan kalan tulumu var arkadaşlar. Bornozu. Bu da geçen yazdan kalan tulumu. Biraz onlar artık Şilan'a küçük geliyor maalesef. Sonra burada da e, ne denir böyle, hani bu hırkayı beraber almıştık zaten bir videoda, belki hatırlarsınız. E, sanıyorum H M'den almıştık. Bunu da yine öyle. Bakayım bu da mı H M miydi? Bu da H M galiba. Evet. E, bu da Mango'dan alınmıştı. Montuydu bu sene Şilan'ın. Bunlarla idare ettik. Bu kışı böyle geçirdik arkadaşlar. Seneye e, artık bakacağız. Bunları trench coat niyetine almıştık aslında. İlk kış başladığı, ilk kış başladığında bunu almıştık. Burada Şilan'ın işte iç çamaşırdı, çoraptı vesaire o tarz şeylerini koyuyorum. Yine bu kutuları da ben Ikea'dan aldım Şilan için. Birçok şeyini aslında Ikea'dan aldığımı söyleyebilirim. Burada Şilan'ın peluşları, oyuncakları var. Ivır zıvır, gerekli gereksiz oyuncaklarını öyle tıkıyoruz. Şilan zaten bunları dağıtıyor. Onlar hiçbir zaman o kadar düzgün durmuyor bu odada tabii ki. Sonra burada buraya gelirsek şu kutuyu gösterebilirim. Şilan'ın ne denir hani etkinlik, boya vesairenin olduğu bir kutu. Altına kadar boya dolu arkadaşlar burası. Bu şekilde. Şilan'a buradan ara ara çıkarıp etkinlikler falan yapıyoruz evde kendi kendimize. Boyaları vesaireleri burada duruyor. Neden aşağıda değil diyeceksiniz. Ah, kafama düştü. <laughs> Tamam. E, çünkü şey, Şilan aşağıda bıraktığım zaman kendi başına boyalarla e, oynamaya kalkıyor ve o zaman gerçekten çok büyük facia oluyor. Burada botları var ama şöyle söyleyeyim, bu botları temiz. Tamamen yıkandı, pırıl pırıl. Ee, geçen sene giydiği botlar, yani bu kış giydi ve bir daha artık giyemeyeceği için bu şekilde yıkadım, kaldırıyorum. Bakalım onlar da e, şimdilik bekliyorlar. Burada Şilan'ın daha önce söylemiştim, ufak tefek ıvır zıvırları var. İşte e, biberon ucundan tutun da aklınıza gelebilecek bütün bebekliğinden beri kullandığımız eşyaları. Şu an hani her dakika kullanmadığım için orada bekliyor. İlaçları, şimdilik ıslak mendilleri burada. Sonra e, burası da Şilan'ın bakım, e, ne denir, ben bunu da Ikea'dan almıştım. Bunlardan çok var bizim evde. Çünkü çok seviyorum. Çok işe yarıyor bence böyle bölümlendirmek için falan. E, bu Şilan'ın banyo sonrası bakım kremleri vesaire, o tarz eşyaları. E, yine burada Şilan'ın etkinlikle ilgili oyun hamurları, işte kinetik kum, balon tarzı şeylerini öylesine koymuştum. Bu tarz şeylerini böyle kutulara koymaya çalışıyorum. Yine boya var içinde bir sürü. Her yerimiz boya zaten.
E, şimdilik bezlerini bu, buraya koyuyorum arkadaşlar. Elimizin altına da koyduğum oluyor. Şu an hala Şilan daha tuvalet eğitimini tamamlamadık. yirmi sekiz aylık. İnşallah şu sıralar tamamlamaya çalışıyoruz. Biterse o da kalkacak. Burada Şilan'ın ufak tefek havlu, işte e, ne denir? Oyun halısı falan, o tarz şeyleri var. Gardırobu bu şekilde arkadaşlar. Burada bir tane rafımız var. Bu da yine Çilek Mobilya'nın rafı. Ama ben bunu e, aslında bu şöyleydi. Bu rafla e, şuradaki çekmece arkadaşlar, ikisi birlikte e, şöyle tersli düzlü bu yatağın burasına monte edildiğini düşünün. Buraya da parmaklıkları falan geliyordu. Bu Şilan'ın ilk doğduğunda e, odasında duran yatağıydı aslında. E, bu büyüyen beşikler var ya, onlardan da şimdi büyüdüğü için bu şekilde duruyor. Diğer aparatları falan aşağıda e, kiler gibi bir odada duruyor şu anda. Sonra perdemiz bu şekilde. Ben bunu ta ilk e, Şilan'ın odasına doğduğunda yaptırmıştım. Böyle çok severek yaptırmıştım yine bunun renklerinde. Eryaman'da bir perdeciye yaptırmıştım o zamanlar. E, burada Şilan'ın zaten az çok biliyor herkes. E, ne bileyim zeka oyunları, akıl oyunları, işte kitapları vesaire var. Ama burayı çok düzgün topladığımı söyleyemem. Çünkü sürekli Şilan çıkarıyor, oynuyor. Bunları toplamak saatler <laughs> sürüyor. O yüzden her dakika toplu göremeyebilirsiniz burayı mecburen. Çünkü çok aktif olarak kullandığımız bir yer. Burası Şilan'ın kıyafetlerinin olduğu bir alan yine. Şöyle göstereyim, çıt çıtlı bodyleri, işte pijamaları. En çok zaten Şilan'ın çıt çıtlı body'si var arkadaşlar, malum. E, çünkü çok işimize yarıyor. Sonra burada sivitleri falan var, kazakları, taytları ama hepsi kışlık dediğim gibi. E, gerçekten şu an hiç yazlığı yok diyebilirim. Hatta size göstereceğim. Şilan'ın yazlık şöyle sadece iki tişörtü var arkadaşlar. Diğer her şeyi e, geçen yazdan kalan e, eşyaları. Çünkü aslında yaz alışverişi yapacaktık. Bunlar da geçen yıldan kalma bu arada ama şey, hani oluyor şu anda üstüne. O yüzden bunları iki tane gibi gösteriyorum. Diğer şeyleri küçüldüğü için yani yine oluyor ama hani çok da olur yok aslında. Şimdilik giydiriyorum, idare ediyorum. E, bu koronavirüs mevzusu bittiğinde daha rahat bir şekilde A V M'lere gidebildiğimizde e, biraz daha dayanacağız. Eğer çok uzun sürerse mecburen internetten almak durumunda kalabilirim. Çünkü gerçekten artık boy falan çok uzadı ve e, geçen yaz kıyafetleri olmuyor hiçbir şekilde. Zaten şu an çoğu zaman evde çocuk çıt çıtlı body ile yaşıyor diyebilirim. Çünkü sıcak yani. Artık bu taytları, bu sivitleri falan giyemiyor. Bunlar da Şilan'ın yine konuşamadım. Ee, geçen yazdan kalan şortları. Çok seviyorum ben bunları. E, atamadım. Şu anda da oluyor üzerine aslında. Olmuyor değil. Ama geçen yılki gibi hafif bol değil de tam oturuyor diyebilirim. Yani şu anda idarelik giydiriyorum ara sıra. Böyle gerektiğinde falan. Çok mecbur kaldığımızda. Bunları da dağıttım bu arada. Hemen bir dakika düzelteceğim. Sonra Şilan'ın burada yine bir masa sandalyesi var arkadaşlar. Bunlar işte sonradan aldığımız, Şilan'da sonradan aldığımız masa sandalye. Çok pratik ve çok güzel, çok hafif ve gerçekten çok sağlam, kaliteli bir şey arkadaşlar. Ikea'dan aldık yine bunu da. Bunlara böyle mamut diyorlardı galiba. İsmi Mamut. Evet, öyle yazılıyor.
Ee, arkadaşlar bunun yuvarlağı falan da var. Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur Ikea'da e, bu tarz şeyler çok fazla. Ve gerçekten çok güvenli olduğu için bir aşağı indiriyoruz, bir yukarı çıkarıyoruz, bir bahçeye çıkarıyoruz. Böyle sürekli bizimle beraber geziyor diyebilirim o masa sandalye. Çünkü bu ahşap ve hani e, çok basit bir parça olmadığı için bunu hiçbir yere böyle hani kaldır götür getir yapamıyorsunuz sürekli. Ayrıca istersek eğer şu gördüğünüz parça aslında şunun üzerine monte oluyor arkadaşlar. Böyle burası bir alt kat raf gibi düşünün. Buraya masanın şöyle takıldığını düşünün. Öyle bir e, dizayn yapmışlar aslında. İsterseniz hani yer kaplamasını vesaire istemiyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Sonra burada da Şilan'ın yine çok severek aldığım, bunların ismi neydi ya? Bir şey Do. Melisa Do. Ha. Öyleydi galiba. Melisa Do oyuncakları. Çok seviyorum ben bunları. Ta doğduktan hani bir süre sonra hemen almıştık aslında. Bunlar da yine Ikea. Bu Ikea'nın ürünü en azından şu. Hatta şu şöyle yanlış olmuş. Şöyle göstereyim size bunu da. Deniz feneri aslında bu. Çok güzel bir oyuncak bence. Ben çok seviyorum. Şöyle. Heh. Aslında böyle almıştık biz bunu Ikea'dan. Bunlar da yine birçoğunuzun bildiği Ikea oyuncakları yine böyle küçücük gözüküyor aslında. Ama sonra böyle açarak Şilan bunları şu şekilde.
Anne, ben bunu çok sevdim.
Sen bunları çok mu sevdin? Heh.
Evet.
Böyle kule falan yapabiliyor. Şilan'ın bu tarz oyuncakları çok fazla.
Ya şu kavboy oldu burada.
Kayboluyor muydu?
Ya yakaladım onu.
Şilan ben şu an senin odanı gösteriyorum. Sen neden kinetik kum oynuyorsun ama?
Bak.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Bir kalk da odanı bir göster arkadaşlara. Bir merhaba de.
Tamam.
Oo, hiç kalkmasan da olur. Şu an üstü komple full kinetik kum arkadaşlar. Özlem süpürsün, Özlem temizlesin. Evet, gördüğünüz gibi tam olarak bu şekilde yaşıyoruz. Öyle sandığınız kadar düzgün, mükemmel yaşamıyoruz tabii ki de. Şilan, gördünüz değil mi? Oraya sirkeledi üstünü, kalktı. Tamam. Devam et. Devam et. <laughs> Devam et. Yapacak bir şey yok. Süpüreceğiz yine. Sonra sen neyini göstermek istiyorsun Şilan arkadaşlara? Bu arada size bunu göstermiş miydim ben? Bir dakika bir şey göstereceğim. Bu e, gece lambasını söyledim bilmiyorum. Bunu da Ikea'dan aldık arkadaşlar biz. Bunun bir sürü modeli var Ikea'da. Bu da çok portatif ve çok güzel.
Burada koltuklar var. Koltuklar bu.
Evet, o Pontikella'ymış.
Bu koltuk.
Kim o Şilan? Bir daha söyle.
Bu koltuklar ya.
Bu Pontikella.
Burada, burada ben bir şarkı
Evet, bir çalsana baby şarkını görsünler.
Bakın.
Getir. Dur ben sana vereyim bir saniye.
Var.
Bak. <laughs> Bunu da e, nereden almıştık? Armağan Oyuncak'tan mı almıştık? Evet, Armağan Oyuncak'tan almıştık. Şak tüt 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 tüt, mami şak tüt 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 tüt, mami şak.
<laughs> Çılgın Şilan. Şimdi size şunu da göstereceğim. Bunu da bize babaannemiz hediye almıştı. Bir saniye. Çok aya- bir şey söyleyeyim, yürüyemiyorum. Ayaklarımın altı şu anda bildiğiniz kinetik kum arkadaşlar. Bunu burada mı göstersem daha mantıklı olurdu. Bakın şöyle kapatacağım. Şu kapıyı da kapatırsam belki biraz daha karanlık olabilir. Böyle dönüyor sürekli ve odanın tavanını falan görün. Çok tatlı bir ışık böyle. Hatta bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, burada olmadı ya. Bir dakika.
Yakalıyorum.
Yakalıyorum. Burada daha net gözükecektir şimdi, bir saniye. Hı. Gece olduğunda düşünün bunu. Şu an tam net gözükmüyor gündüz olduğu için. Gece böyle ışıl ışıl oda.
Anne, ben yakalıyorum.
Yakalıyor musun? Işıkları yakalıyormuş Şilan şu anda. <laughs> Burada da Şilan'ın böyle ne denir bunlara? Yazı tahtaları var. Bunlar çok güzel yazı tahtaları. Yazılıyor çift taraflı. Bunları hep Akkaymak Kırtasiye'den almıştım. Zaten oyunlarının birçoğu Akkaymak Kırtasiye'den, Okul Yapı'dan, işte e, Ditoy'dan bir sürü ürün var orada. Gerçekten hepsini çok seviyoruz. Burada böyle gece lambalarımız var bu arada bizim. Bunu da göstereceğim size bir saniye. Bakın renk renk bu da böyle. Bu arada bu böyle duvara yansıyor. Şuradan da görebilirsiniz ışıkları. Bakın değiştireyim rengini. Gece çalıştırıyoruz bunların hepsini. Bir tane daha vardı. Şilan ne yaptın? Aldı gitti. Şu var.
Bak değişti.
Gel. Bu da aslında böyle güya tavana kalp falan filan veriyor ama bakayım çalıştırabilirsek. Hah, yine böyle bakın ama şu an gözükmüyor arkadaşlar. Gündüz olduğu için bu da aynı şekilde müzikli hikaye falan anlatıyor. Kalp malp veriyor öyle duvara.
Anne.
Tamam anneciğim, bitirelim mi artık? Her şeyi gösterdik herhalde. Halımızı soranlar oluyor bazen.
Bye.
Halımız Pierre Cardin'in halısı arkadaşlar. Şilan bu halıya boya döktü. Malum, hatırlarsınız belki Instagram'dan. Şu kısım böyle bildiğiniz inanılmaz kötü şekilde boyalıydı. Ben yıkadım, halı yıkamaya falan verdim ama hiçbir şekilde tamamen çıkaramadık. Yine de çok aşırı belli olmuyor. İdare ediyoruz şimdilik. Sonra belki ileride başka bir halı bakabiliriz Şilan'a. Bu şekilde arkadaşlar Şilan oda turu. Umarım unuttuğum ya da söylemediğim bir şey kalmamıştır. Yine sorularınız olursa bana aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Şilan bay bay diyelim mi beraber?
Aa, anne bak olmadı.
Ne oldu? Ama sen bozuyorsun çünkü. Hadi kapat gel. Gel hadi bay bay diyelim ablalara abilere. Hadi gel. Bir bay bay diyelim mi? Hadi.
Bye bye.
Görüşürüz. Benim odamı beğendiniz mi diye sor bir hadi.
Benim odamı beğendiniz mi?
Evet, beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın, unutmayın sakın.
Unutmayın sakın. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.